İyi akşamlar, iyi akşamlar yavrularım. Efendim, ne mi yapıyorum? <laughs> Bebeğime şapka. Tabii kış geliyor. E başı üşümesin diye. Hı? Senin var mı? Tabii senin olacak. Kim aldı? Ha, ördü. Annen mi ördü? Güle güle kullan. Tabii ne güzel şey. Hı? Sen de biliyor musun örmesini? Ha, öğretiyor anne. Ben de yeni öğrendim dersem inanır mısınız? <laughs> Bayağı da insanı oyalıyor çocuklar. E nasılsınız dünden beri? İyisiniz. Dur dur gel bakayım gel. Niye öyle suratına sık? E yavrum niye öyle yapıyorsun? Ama sen yedin yemişlerini. E o da kardeşin hakkı. O yemediği için şimdi yiyor. Hı? Aa, yapma. Hadi bu seferlik sen gene ver kardeşine azıcık. Aferin. Heh. Oldu mu gönlün? Bak abin nasıl seviyor seni ya. Kardeş kardeş iyi geçirin güzel evladım. Aferin. Söz mü? Çok teşekkür ederim. Evet. Kardeş dedim de aklıma geldi çocuklar. Sizi Sincap kardeşleri anlatayım mı? Hı? Sincap'ı biliyor musunuz? Size demiyorum tabii, okula gidenler biliyor da okula gitmeyen küçüklerime söylüyorum. Bilmiyorsun. Ah, bilmiyorum diyen dillerini yiyeyim senin. Sincap nasıl abin de sana sonra öğretir. Belki kitaplarında da vardır, gösterirsin değil mi kardeşine? Böyle uzun kuyruklu, kulakları var, dişleri dışarıda. Fındık yer, ceviz yer ya, pek şirindir. Evlerde de beslenir. Tabii meraklıları var, beslerler. Evet, ben size bu sincap kardeşleri anlatacağım. Aldınız mı yerlerinizi? Kavga yok, kavga yok. Aa, kurban olayım. Evet, bir ormanda sincap kardeşler varmış. Üçü de birbirinden güzelmiş. Üç kardeş her zaman giderlermiş ormanda, işte gezerlermiş, ederlermiş. Karınları acıktığı zaman da ya fındık ağacı ya ceviz ağacı işte çıkıp orada karınlarını doyururlarmış. Büyükle küçük çok yaramazmış. Zavallı ortanca ne zaman bir yere gitseler onu almazlarmış. Küçükle ikisi yukarı çıkarlarmış. Boyuna fındıkları fıstıkları yerlermiş. O geleceği zaman in hadi sen gelsen bize kalmaz dermiş. Zavallı ortancı da uslu uslu gidermiş. Artık akşama doğru da karnı da aç, uykusu gelir, orada uyurmuş. Gel zaman git zaman artık zavallıcık tabii hep onlar yiyor. Onun yediği de şu kadarcık bir fındık. Ne yapsın? Bir gün diyor ki artık diyor ben başka ağaçlara gideyim diyor. Madem beni almıyorlar diyor. Böyle düşünürken Bir de ne görsün çocuklar. Yukarıda bir bağırdı, bir çağırdı, kafasını kaldırıyor. Bakıyor ki abisiyle küçük kardeşi dövüşüyor. Ne yapıyorsunuz? Dövüşmeyin, ayıptır. Günah değil mi? Bak o senden küçük, nasıl vurursun? Sen abini nasıl döversin diye zavallı sincap aşağıda kendini parçalıyor. Hiç onlar oralı değil. Aman efendim ağacın ta tepesine kadar çıkıyorlar. Zavallı ortanca aşağıda ne yapacağını şaşırıyor. Demeye kalmadan çocuklar amanın ağaçların arasından gümbür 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 bir şey yuvarlanıyor. Ne biliyor musunuz? Abiyle küçük kardeş sincap. Sen benim fındığımı yedin, ben senin cevizini yedim diye alt alta üst üste bunlar kavga ediyorlar. Fakat o güne kadar usanan ortanca kardeş de ne kadar bunlara yapma etme dediyse de dinlemedikleri için ne yaparlarsa yapsınlar fırsat bu fırsat ben de çıkar şimdi diyor, fındıkları yerim diyor. Zavallıcık günlerce aç tabii, pır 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 tırmanıyor, başlıyor acele acele fındıkları yiyor falan. Bir de bakıyorlar ki ortanca kardeş ortada yok, kavgadan kalkmışlar onlar kan ter içinde. Neredesin neredesin diye sesleniyorlar. Kafalarını kaldırıyorlar ki ortanca kardeşleri fındıkları yiyor. Hem de ne keyif ne keyif, şarkı da söylüyor diye şarkı söylerken seni yaramaz seni diyorlar. Utanmıyor musun orada bizi bıraktın biz kavga ederken çıktın da orada fındıkları yiyorsun deyince gelin gelin bakalım diyor ya diyor. Her gün diyor bu ormana geldik aylarca diyor. Hiç düşündünüz mü ortanca kardeşiniz aç mı tok mu? Hep beni diyor dövdünüz, aşağılara attınız ama artık diyor siz beni dinlemediniz. Bundan sonra ben sizi dinlemeyeceğim. Bu ağaca çıkamazsınız diyor. Aa, büyükle küçük çok şaşırıyorlar. Bugüne kadar hiç ağzını açmayan ortanca kardeşleri böyle söyleyince ikisi gidiyorlar bir kenarda düşünüyorlar. Acaba ne yapsak da gönlünü alsak bizi affetse diyorlar, karar veriyorlar. Geliyorlar ağacın altında. Kardeşim, kardeşimiz aşağı gelir misin diyeceğiz. Zavallım gene iyi kalpli dayanamıyor. Pıt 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 aşağı iniyor. Ne var diyor. Bundan sonra diyor dost olalım diyor, anladık diyor. Her şeyi diyor paylaşmak lazım. Biz kardeşiz diyor. Bundan sonra diyor üçümüz aynı ağaca çıkacağız. Ne ben sana karışacağım ne küçük kardeşim ne de diyor hiç kimse bize karışmayacak. Burada diyor yiyeceğiz içeceğiz mutlu olacak. Bizi affet diyor. Bugüne kadar hiçbir şey seninle paylaşmadık diyor. Ortanca kardeşleri de peki diyor, boyunlarına sarılıyor, öpüşüyorlar, şarkı söyleyerek tırmanıyorlar fındık ağacına. Başlıyorlar fındıklarını yemeye. Güzel mi? Yani ne demek istedim? Her zaman siz de kardeşsiniz. Bir şey yiyeceğiniz zaman aranızda pay edin. Tabii kardeşin büyük küçüğü olur mu? Aman benim canlarım.